بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. من بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Toplandık, dua ediyoruz. İnşallah şimdi yağmur duası yapacağız. La ilahe illallahu yef'alu ma yurid.
Bir küresel ısınma var. İklim değişikliklerinin etkisini yaşıyoruz. Buna karşı tedbirler de alıyoruz. Burada ekilebilir arazilerimizin sulanması için göletler oluşturmak da bu önlemlerden biri. Ya da kendimizi biraz susuzluğa alıştıracağız. Belki daha az su tüketen bitkilere de belki yönelmemiz gerekecek. Çünkü gün güne hem su kaynakları hem de su kaynaklarında biriken su miktarı azalıyor. Tabii gıda güvenliği de çok önemli. Yani Türkiye'nin karşı karşıya olduğu çok tehdit var, çok ihtiyaç var ama bunları sıraladığınızda yani sınır güvenliği kadar, enerji güvenliği kadar gıda güvenliği de çok önemli. Onun için tedbirler almamız gerekiyor. Fakat bu tedbirleri alırken tabii insan doğaya hükmettiği ölçüde özgürleşiyor. Tabiata hükmettiğimiz ölçüde özgürleşiyoruz. Ama çaresiz kaldığımız durumlar var. O çaresiz kaldığımız durumlarda da Allah'a sığınıyoruz. Onun için bugün burada hep beraber Allah'a elimizi açtık ve bu iklim değişikliğiyle ilgili çaresiz kaldığımız durumda bize yardım etmesi için bir araya geldik, toplandık. Ben Çarşı Mahallesi muhtarının öncülüğünde bu yağmur duası yemeğini organize eden bütün hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. Allah burada edilen duaları kabul etsin. Hem çiftçimizin ürettiği ürünün ihtiyacı var. O gıda güvenliği için olduğu kadar onların geçimlerini sağlamaları için de önemli. Eğer biz hayvanlarımız için bu yem bitkilerini elde edemezsek, beslenmek için bu sebzeleri yetiştiremezsek ne yapacağız? O yüzden bugün çaresizliğimizi Allah'a haykırdık.
Yağmurumuzun yağmamasından dolayı 6 yıl önce bu işe organizasyonu başladık. Ve bugüne kadar 6 yıldır da geleneksel olarak bu Çarşı Mahallesi Topal İslam Kahvesi mevkisinde bu organizasyonu gerçekleştirmekteyiz.
Bunun yanında Yenipazar halkı ve köyleri dahil olmak üzere bizim bu yapmış olduğumuz cemiyetimize katkılarından dolayı bütün halkımıza 7'den 70'ine ve burada hizmet etmiş arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Bahtiyar abi hoş geldin.
Bu esnada yaptığımız işten memnunuz. Bu işe memnun olmasak bugüne kadar da bunu devam ettirmeyiz. Biz bunu bir yağmur duası olarak da kabul etmiyorum. Başka şeyler de yaptık zamanında, yağışlarımız olduğu zamanda. Çarşı Mahallesi'nde Kır Camii'nin açılışında yapıverdik bir yemeğin birisini. Bir tanesinde doğuda şehit olan askerlerimiz için de yaptık bu yemekleri. Ve bu işten gururluyum, huzurluyum. Halkımızı da yapmış olduğu yardımlardan dolayı huzurlarınıza tekrar teşekkür ediyorum.
Topal Hüseyin mevkiinde. Burası ovanın başlangıcı. Suyun da geçtiği kanalın da kenarı. Yani biz suyun önemini biliyoruz. Herkesin de bilmesi gerekiyor. Evde çeşmesini açan çocuktan annesine babasına yani herkes bunda dikkatli olması gerekiyor. Yıllarımız gitgide kuraklaşıyor. Suyun önemi gittikçe artıyor. Dünyada yani teknoloji her şeyi yapıyor ama bir tek yağmuru veya kuraklığa çare bulamıyor. Bunun için çok önemli barajların, vahşi sulamanın, ondan sonra normal yani evde kullanılan suyun dahi önemini iyi arz etmemiz gerekiyor, iyi düşünmemiz gerekiyor kullanırken. Bu aynı zamanda hem bir dayanışma, hem bir doğaya destek gibi bir şey olarak algılanması gerekiyor. Bunu da uzun yıllar yapacağımıza inanıyoruz. Allah'ım hiçbir canlıya susuz, kuraklıkta bırakmasın. Önemli olan da bu bizim için.